Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir yaz pastası yapacağız birlikte. Şöyle bir su bardağı şeker koydum ben. üç yemek kaşığı nişasta. Muhallebi yapıyoruz arkadaşlar. Tatlımızın muhallebisini. beş yemek kaşığı irmik kullanıyorum. Şöyle beş. Bir su bardağı şeker, üç yemek kaşığı nişasta, mısır nişastası kullandım ben. beş yemek kaşığı irmik. Şöyle bir litre süt. Malzemelerimizi karıştıralım arkadaşlar. Şöyle pürüzsüz hal alana kadar karıştıralım. Daha sonra ocağa alacağız. Muhallebim göz göz kaynamaya başladı arkadaşlar. Ben hiç durmadan karıştırdım. Şu noktada bir paket vanilya ekledim ben. Vanilya ile birlikte karıştırıyorum. Bir dakika kaynaması yeterli. Hemen ocaktan alacağım. Muhallebim kaynadı arkadaşlar. Bir paket vanilya eklemiştim. Ben borcamımı hafif ıslattım. Şöyle muhallebimi borcama boşaltıyorum. Bu arada ben büyük boy borcam kullandım. Muhallebim şöyle cıvık görünebilir ama soğudukça katılaşacak, kıvam alacaktır. Döktüğümüz muhallebin üzerine arkadaşlar hemen bisküvilerimizi yerleştiriyoruz böyle. Ben böyle uzun bisküvi kullandım. Siz bebe bisküvisi, kakaolu bisküvi, petibör bisküvi hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle bisküvilerimizi dizelim. Arkadaşlar ben bisküvileri şöyle iki kat olarak kullandım. Birinci katı bitirdikten sonra şöyle göstereyim. İkinci katına şöyle bisküvileri yerleştiriyorum. Bisküvilerin üzerine ben bir su bardağı süt dökeceğim.
Bisküviler tamamını arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle ekledim ben muhallebimin üstüne. Bir su bardağı sütüm var. Üzerine böyle bir tatlı kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Karıştırıp şekerimi eriteceğim. Şöyle bisküvilerin üzerine, bütün bisküvilerin üzerine tek tek şöyle ıslatmak amacıyla dökeceğim arkadaşlar ben sütü. Süt sayesinde bisküvilerimiz yumuşacık olacaklardır. Pastamız daha lezzetli olacak. Tam bir yaz pastası arkadaşlar, tavsiye ediyorum. Arkadaşlar pastamızın reçelli sosunu hazırlıyoruz. Şöyle iki buçuk su bardağı su, iki buçuk yemek kaşığı nişasta ekliyorum ben. Şöyle dolu dolu olacak. Nişastayı tamamen eritelim. İyice karıştıralım arkadaşlar. İçinde hiçbir topaklanma kalmasın. Şöyle tenceremi alıyorum kenara. Tarifim için ben vişne reçeli kullandım. Sizin evinizde hangi reçel varsa, hangisini seviyorsanız, hangisini istiyorsanız kullanabilirsiniz tabii ki. Şöyle iki su bardağına yakın reçel kullandım ben arkadaşlar. Bu sayede de evde tüketmediğimiz kalmış olan reçellerimiz ziyan etmemiş olacağız, atmamış olacağız, çöpe gitmeyecek. Şöyle karışımından da döküyorum. Hemen ocağa alacağım. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi fokur fokur kaynadı. Şöyle kaynadığı andan itibaren ben beş dakika kaynattım ocakta. Hemen ocağın altını şu an kısacağım. İlk sıcaklığı geçtikten sonra bisküvilerin üzerine dökeceğim.
Karıştırmayı hiç bırakmadım ben arkadaşlar. Siz de lütfen özen gösterin karıştırmaya. Nişasta olduğu için içinde dibine yapışma olabilir. Reçelli sosumuzu hiç soğutmadan arkadaşlar ben sadece iki dakika falan bekledim. Hemen bisküvilerimizin üzerine böyle her yerine gelecek şekilde döküyoruz. Siz böyle reçel kırıntıları topları içinde olsun istemiyorsanız rondodan geçirebilirsiniz. Ben böyle seviyorum, böyle yaptım. Reçelli sosumuzun tamamını üzerine döktük arkadaşlar. Şöyle baloncuklar çıkabilir. Bir iki yere vuralım. Çıkan baloncukları da bir tahta kaşık yardımıyla patlatabilirsiniz. İstediğiniz pasta süsüyle pastanızı süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Evinizde hangisi varsa bütün süsler uyar bu pastaya çünkü. Evet, pastamın son hali bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi pasta süsümüzü üzerine döküyoruz. Evet arkadaşlar, ben izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir videomun böylelikle daha sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.